Yaşayan kazanır. Yaşadığını zanneden acı bir azaplı bir şekilde, çok acı ve sancılı bir şekilde hatta son başlangıca gidecek. Allah muhafaza etsin. Hep ona kilitleneceksin, bileceksin, unutmayacaksın. Ölüm demek, gerçeğe geçmek demek. O anda nesin, kimsin hakikatiyle geçeceksin Mehmet'im. Kimsin, nesin, zan yok, sanma bitti. Bu dünyada ne kazanıyorsan, nereye ulaşacaksan bu dünyada olacak Mehmet'im. Uykuda gidersen, daim gaflette gidersen Mehmet'im unutma. Hayırlı ölüm bekleme. Ruhun kabzedilirken hayır bekleme. Sakın bekleme. Aldananlardan olma. O aldananlar, sananlar, bunların ölümü şiddetli olacak. Bunların ruhlarını teslim edişi çok şiddetli olacak. Çok şiddetli olacak. Şimdi bunları işte bileceksin. Aslan gibi kovalayacaksın. Öyle böyle kovalayan bir adamı kovaladığı zaman kovalayacağım demekle olmaz. Aslanlar gibi. Nereye? Kendine muhalefet edeceksin. Neyle? Aklın ve iradenle. Kur'an'a ve sünnete uyan akıl ve iradeden o lezzettir. O saadatın nimeti, bereketidir. O çok güzeldir. Öteki türlü işitince doğru söylüyor. Evet, ben de yapacağım. Bunların hepsi münafık nefislerdir. Bunların nefisleri işgal etmiştir. Bunların akılları, iradeleri Kur'an ve sünnete değil. Yani nasihat işlemiyor, işlemiyor. Almıyorlar, almıyorlar. Gördün? Almıyorlar. Kasetli. Öyle alamıyor. Ya anlamıyor. Bunların hepsi unutma. O bahaneler hakikati örtemez. Bir insanın nefsi akla ve iradeyi eline almışsa unutma bunu. Ne Kur'an'ı dinler, ne hadisi dinler, ne uyarıları dinler. Yani bugünkü sohbette vardı galiba. Öyle değil miydi? Onları uyarsan da uyarmayasan da diyor değişmezler. Korkutsan da değişmez diyor Allah Azze Celle Celaluhu. Öyle değil mi? İstediklerini ne biliyor musun? Sen ne güzel sofisin. Maşallah sana. Bak inan bunları verse Allah Azze Celle Celaluhu. Burada diyelim ki 20-30 kişi var değil mi? Sıraya girerler. Sıraya girerler. Soru yok ki şimdi bunlarda. Öyle sorular sorarlar ki ya kafanı kaldıramazsın Mehmet'im. İnan bana. Şaka gibi değil mi? Bak öv, böyle şenlendir. Soru yok diyenlere var ya, soru yok diyen. Öyle sorular sorarlar ki. Sebebi ne biliyor musun? Aldananın özelliği neydi? Onlara kalbine düşünce geliyordu. Hatırladın mı dini? Ama onların hatası neydi? Onlar tabi bunları bilmiyor. Onların hatası şeytan aleyhine onlardan uzak zannettikleri için o gelen düşüncelere şeytan yorum yapıyor. Bir taneyle bırakmıyor.
Öyle bir çevreliyor ki onları sorarlar. Sonra aldıkları cevaba da şunu derler. Ben zaten bunu biliyordum. O yüzden devamlı soru üretirler. Kalpte çünkü 20, hani kalbe 35-40 tane soru geliyor ya. Hepsine şeytan cevap veriyor. Zihinlerinde bu var. Şimdi soru var mı dediğin zaman ondan çıkışamıyorlar. Tık yok. Tık yok. İnsan değiller. Zaten kitapta diyor ki aşağılık olanlar, yani nefse tabi olanlar hayvani sıfatlıdır bunlar. Hayvani sıfatlılar bunlar. Bunlar hep böyle yakalanınca sıçana fareye dönüyorlar. Bir masumlaşıyorlar, bir garipleşiyorlar. Hiç sorunları yok, hiç sıkıntıları yok. Yeter ki yakalanmasınlar. Şimdi bu sohbette bittiler. Bak bu son sohbette bittiler. Bittiler, çöktüler. Çöktüler ama hepsi masum ya. Yoksa çok istiyorlar. Mehmet abisi çok istiyor. Bunlar Allah rızasına talipler ya. Hepsi böyle diyor değil mi? İşte şeytanın maskarası olduğu zaman insan Mehmet'im Allah muhafaza etsin. O yüzden hep ders alacaksın, hikmetle bakacaksın, nasihatsiz kalmayacaksın. Unutma, Allah rızasına talip olmuş bir insanın iki özelliği var. Hidayetin farkında, delaletin farkında ve onun kalbine, mürşidine, vaazlarına nasihat akar, akar durur. Bir insanda bu yoksa bil ki o insan ibadeti, sakalları 500 metre olsa, sarık cübbe giyse fark etmez. O insan nefsine tabidir. Rabbine değil. Bak Rabbine değil derken nasıl biliyor musun? Külli iradeye değil. Ama o tabi kendince Rabbil Alem'e çok sadık bir kul. Namaz kılıyor ya, zikri de var ya, sofi de ya. Herkes kafir, o Müslüman. Allah muhafaza etsin. Nasihatsiz kalma. Tamam mı? Bu nimeti kaçırma. Bu nimet çok büyüktür. Bu nimet çok çok güzeldir, lezzetlidir. Hidayeti de korursan işte o son nefeste bir ümidin var. Çünkü bekliyorsun, bekleyeceksin, bekleyen olansın. O işte Allah Celle Celaluhu inşallah bağışlar, merhamet eder. Ama öteki türlü, öteki tarafta düşer kalırsan, onlar gibi olursan, ki onlar gibiydin geldin biliyorsun bunları. O zaman işte o sekarat anında sana şeyh gelmez suyu. Suyu verirken şeytan şeyh gelmez kardeşim. Bilesin o çok istediğin, sevdiğin, muhabbet duyduklarından biri gelir. Canım Mehmet'im benim. O suyu da içersin. Şakası yok bu işlerin. O kabire girdiğin zaman böyle artist artist hiç kalpte yok korkusu. Adam orada paramparça ederler Mehmet'im.
Anladın mı? Kalpte olmayan şeyin inancı olur mu? Ahiret gününe iman şartı var. Ahiret günü kalpte yok. Kalpte ahiret günü diye bir şey yok. Kadere iman. Kalpte kaderle alakalı hiçbir şey yok. Ya Müslümanlar kopmuş kopmuş. Mehmet'im, Mehmet'im, ah Mehmet'im, ah Mehmet'im. Müslümanlar kopmuş kopmuş. Ya anladın değil mi? Gördün değil mi? Gerçekten Kur'an'dan, sünnetten ne kadar uzak kalmış Müslüman. Ey gidi, ey bu nimeti kaybetme. Bu hidayete sarıl inşallah. Tamam mı benim can cihazım? Tamam. Dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım.